Merhabalar, Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Taha. 2016 Boğaziçi İşletme girişliyim. Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü'nde de 2019-2020 Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yaptım. Bugün işletme hakkındaki soruları cevaplayacağım.
Bölümünü tercih etmendeki en büyük sebep neydi?
Üniversite bölüm tercihi yaparken aslında ilerleyen dönemde iş hayatında, kurumsal hayatta çalışmak istediğimi biliyordum. Fakat hangi alanlar olabilir, önümde nasıl fırsatlar var bunlardan tam emin değildim. Bölüm tercihi yaparken de kendimi okurken de geliştirebileceğim, farklı alanları deneyimleme fırsatımın olduğu ve ilgi alanlarımı, yeteneklerimi öğrenebileceğim bir bölümde yer almak istedim. Bu sebeple aslında işletme bölümünü tercih ettim.
Bölümün hakkında söylemek istediğin en önemli şey nedir?
Boğaziçi İşletme Bölümü hem derslerle hem ders dışı aktivitelerle, gerek mezunlarıyla farklı alanlarda insanları tanımanı, farklı sektörleri öğrenmende çok önemli faydalar sağlıyor. Bunlarla beraber de aslında ilgi alanlarını keşfedebiliyorsun, farklı deneyimler elde etme şansı buluyorsun. Bu bence üniversite döneminde bulunmaz nimetlerden bir tanesi.
İnsanların bölümün hakkında yanlış bildikleri şeyler nedir?
İşletme bölümünü aslında insanlar duyunca, özellikle Boğaziçi İşletme, insanlarda çok kolay algısı, parantez içinde boş bir bölüm algısı mevcut. Fakat bunun aslında doğru olduğu söylenemez. Çünkü işletme bölümü gerek derste farklı alanları tanıma fırsatı sunmasıyla, gerek ders dışı aktivitelerle birlikte insanın farklı alanlarda kendini geliştirmesine çok fazla olanak sağlıyor.
Çok fazla iş yükü oluyor mu? Sence bölümün yoğunluğu nasıl?
Bölümün ders yoğunluğu çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Özellikle ilerleyen senelerde bölüm gerek seçmeli derslerle gerek bölüm içi seçmeli derslerle birlikte farklı alanları tanıma fırsatı veriyor. Ders yoğunluğunun da yüksek olduğunu söyleyemem. Fakat bu süreyi ders dışı aktiviteler ve stajlarla birlikte geçirmek öğrencilik döneminde insanın aslında kazancını arttırıyor.
Bölümünden mezun olanların yöneldikleri ana sektörler neler?
İşletme bölümünden mezun olanlar genelde aslında satış, pazarlama, finans tarzı alanlarda çok fazla iş sahibi oluyorlar. Özellikle bankacılık sektörü, hızlı tüketim sektörü, e-ticaret gibi birbirinden farklı alanlarda, farklı departmanlarda çalışma fırsatı buluyorlar. Bunlara ek olarak işletme bölümünden mezun olup girişimcilik alanında ilerleyen de birçok insan var.
Mezun olduktan sonra hangi sektöre yöneldin? Bu seçiminde bu ipin etkisi ne kadar oldu?
2021 Şubat ayında mezun oldum. Sonrasında da L'Oreal'de satış departmanında çalışmaya başladım. Öğrencilik döneminde hem kulüp mezunları hem okulda, derslerde, kulüpte tanıştığım insanlar sayesinde satış alanının bana uygun olabileceğini düşündüm. Bununla beraber de aslında okul döneminde satış alanında stajlar yapma fırsatı elde ettim ve bu şekilde devam ediyorum.
Dünyanın dijitalleşmesiyle bazı meslekler geleceğin mesleği olarak görülmeye başladı. Sence senin bölümün onlar arasında sayılabilir mi? Geleceğini nasıl görüyorsun?
Bence bu tartışmaya çok açık bir konu. Çünkü Boğaziçi Üniversitesi İşletme mezunu olduktan sonra X alanında çalışacaksın gibi sabit bir kariyer yönetimi mevcut değil. Burada hem okul döneminde hem de sonrasında kendi kariyer planını kendi çizme fırsatı sunuyor. Bundan 10 yıl öncesini düşündüğümüzde e-ticaret hayatımızda çok fazla yer almazken belki önemli bir kariyer opsiyonu değildi. Fakat hayatımızda şu an çok önemli bir yere sahip ve bununla birlikte de işletme mezunlarından çok fazla bu alanda çalışan insanlar var. Bununla birlikte de aslında dönemler değiştikçe dijitalleşmenin artmasıyla birlikte ortaya çıkacak yeni sektörlerde de bu bölümün mezunlarının yapacağı bir sürü iş olacağına inanıyorum.
Bölümünde yurt dışı olanakları nasıl?
Gerek akademik anlamda gerek iş hayatı anlamında birden çok mezun, çok fazla mezun yurt dışı fırsatlarını değerlendiriyorlar. Yurt dışı olanakları kesinlikle kişinin kendi tercihiyle birlikte hem bölümün hem okulun avantajını kullanarak elde edebileceği bir noktada. Burada da okulun hem mezun ağı sayesinde yurt dışındaki insanlarla iletişime geçmesi, fırsatları değerlendirmesi, mezunlarla iletişime geçmesi çok kritik oluyor.
Tercih yapacaklar neden bu bölümü tercih etmeliler?
İşletme bölümü okul döneminde gerçekten çok farklı alanları deneyimleme, çok farklı ilgi alanlarını öğrenme fırsatı sunuyor. Aslında kafanızda bir soru işareti varsa ileride hangi alanlarda çalışmak istediğinizi okuduğunuz dönemde deneyimlemek istiyorsanız işletme size bu konuda çok fazla fırsat sunuyor. Bunlarla beraber de akademik anlamda hem çok kuvvetli hocalarıyla birlikte hem de mezunlarıyla birlikte bu alanda da fırsatlar sunuyor.
Bu bölümü okumak isteyenlere verebileceğin birkaç tavsiye var mıdır?
Yani işletme bölümünü okuyan öğrencilerin okul döneminde derslerde farklı alanları deneyimlemesi, stajlarla birlikte kendilerini geliştirmesi, buna ek olarak da ders dışı aktivitelerde kulüplerle birlikte kendi ilgi alanlarını geliştirmesi, öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bunlar aslında ilerleyen dönemdeki tercihlerini çok etkiliyorlar. Bunlarla beraber işletme bölümünün mezunu ağı çok kuvvetli. Bu bölümde daha öncesinde yer almış insanlar mezunlarıyla iletişime geçmek, okulun çok değerli hocalarıyla birlikte aslında onlardan maksimumda edinebileceklerini edinmek okul döneminde gerçekten çok önemli. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız olursa İKBO'nun Instagram hesabından veya yorumlardan sorabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.